Ne oğlum?
Elimdeki eşek.
Eşek. Sünger Bob var yanında. Değil mi? Onun yanında ne var? Eşek mi o ya? O ne babacığım? Mavi.
O be, baby şorta.
Ha baby. <laughs> Baby. Neydi onun ismi? Baby Yoda.
Ona hı?
Baby Yoda. Hangisi o?
Baby Yoda.
Göster bakalım onu.
Baba bu geyik. Geyiğin arkadaşı.
O geyik. O evet. Ben onu eşek sandım mı? Geyikmiş o. Doğru söylüyorsun. Evet. Bir de ne var? Tavşan var. Tavşan kardeş var. Gördün mü?
Dedim bakalım.
Baby Yoda nerede? Baby Yoda'yı göstersene. Bir alsana onun eline biraz. Ben onu korktum ya. Çok değişik gözleri var. Kulakları nasıl onun ya Baby Yoda? Alsana onu bir Kerem.
Hı?
Baby Yoda'yı getirsene buraya.
Gideyim. Dur.
Getir bakalım.
Şu geyiği bırakayım.
Baby Yoda.
Al.
Göster bakalım. Tamam.
Bak.
Şöyle gösterelim ya Baby Yoda'yı.
Kulakı çok kocaman.
Baby Yoda.
Uzamış.
Çok değişik bir oyuncakmış bu ya, değil mi Kerem? Baby Yoda.
Bak kulakına
<laughs> Gördüm Kerem. Çok komik değil mi Baby Yoda?
Baby Yoda.
Peki en akıllı hangisi sence Kerem orada? En akıllı hangisi?
Bu.
İsmi ne o geyiğin? İsmi ne? Maviş mi?
Maviş.
Şu, şu ne? Şu yeşil ne? Şu yeşil. O ne? Aa, onun kıyafetiymiş o. Evet Kerem, çok tatlıymış bak o da.
Yatsın bakalım ne güzel olacak.
Anladım. Hadi bakalım uyuyun. Baby Yoda da yatsın yanına o zaman. Baby Yoda da yatsın. E, geyiği de getir yatır. Sünger Bob da yatsın. Onlar artık uyusunlar. Biraz yorulmuş olabilirler.
Bak şuraya bok da uyuyor.
Heh.
Bak ayaklarını uzatıyor.
Uyusun oğlum.
Şimdi bu da uyusun böyle.
Uyusun.
Tavşan da uyusun.
Tavşan ne yer?
Havuç.
Evet, havuç çok çok faydalı değil mi?
Uyuyor.
Evet babacığım.
Al bu şimdi.
Aa, o da o da ne?
Bu da bat.
Topları mı?
Bu da.
Vay Kerem.
Baba bu da battaniye onun.
Evet babacığım. Üşümezler değil mi bunlar?
Evet.
Tamam babacığım. Şimdi yarın bunlarla nereye gidelim biliyor musun? Babacığım, bunlarla yarın nereye gidelim? Okula gidelim. Bunlar bizim arkadaşlarımız değil mi Kerem?
Bunlar bizim öğrenciymiş uyuyor.
Evet, öğrencilerimiz bunlar, doğru. Kerem de öğretmen olacak yarın bunların değil mi Kerem? Ne öğreteceksin bunlara oğlum yarın?
Bebek için.
Baby Yoda.
Bebeği da.
Merhaba diyor bak. Kerem. Çok sevimliymiş.
Ben de uyandım.
Sen de mi uyandın?
Merhaba. Okula gidelim mi sizinle beraber?
Tabii ki. Gidelim o zaman.
Hadi.
Tamam babacığım.
Dur.
Peki
Ayakkabımı giymemişim. Üstümü giymeyi unutmuşum.
üstümüzü giymezsek ne olur?
Ayak üşür.
Evet.
Hasta uyudur ve yatarız kendimize şey kafa değil.
Evet doğru söylüyorsun babacığım. Sünger Bob ama seni arkanda bak.
O zaman
Sünger Bob korur seni. Şemsiyeni getirir. Islanmazsın yağmur yağarsa.
tamam.
Olur mu? Çok seviyor seni.
Aa, şimdi Bob uyandı.
Uyandı babacığım. Çok tatlı. Değil mi Kerem?
Merhaba, ben şemsiyeyi getireyim şimdi. He? Şemsiye yok. Hemen getireyim. Hop, elma aldım.
Aldı mı? Tamam. Fışt, tamam. Islanmadı herhalde.
Şimdi bu bunu koydu ama. Şimdi yatacak bu.
Tamam babacığım.
Hastalanmış birazcık Sünger Bob.
Anladım. Islanmış o zaman hastalanmış. Üşütmüş olabilir. Dinlensin birazcık. Peki. Peki.
Ben gideyim.
Tavşan.
Mina şemsiye getirdi. Sünger Bob.
Aa.
Ben gidebilirim aslında.
Anladım oğlum. Peki tavşan da uyusun o zaman. Tavşan da yatsın Sünger Bob'a sarılıp.
Hayır, ben yatmayacağım. Ben uyandım. Geç uyandım. Şimdi yüzmeye gidebilirim.
Tamam. O zaman o geç uyanmış. <laughs> Gezmeye gidebilirmiş.
Hop hop. Zıpır zıpır.
Peki bu, bu gidebilir mi? Bu gidebilir mi?
Hop, ben geçeceğim. Hop.
Ay ne oldu?
Ne oldu?
Nereye gideceksin Kerem sen beni bırakıp? Beraber gidelim mi?
Evet.
Tamam.
Tavşanla arkadaşlar soruyor size.
Ah, hadi o zaman hep beraber şimdi ama biraz dinlenelim. Mama yiyelim ve sonra Kerem hep beraber parka gidelim. Okula gidelim. Tamam mı? Anlaştık mı? Ah, uykusu gelmiş onun. Gördün mü?
Ee!
Hadi o zaman görüşürüz de Kerem. Sonra hepsini giydirelim. Artık dışarı çıkalım. Şemsiyemizi alalım. Ve dışarıda parka gidelim, tamam mı? Oradan da okula gideceğiz. Hadi bay bay, görüşürüz de Kerem.
Görüşürüz.